Ölümün dehşetli yüzünü hiç gördük mü? Tattık mı ya da düşündük mü? Ölümün dehşetli yüzünü. Azrail'i ölüm anında gördüğümüzde tavrımız nasıl olacak? Dünya gözüyle şu videoyu izleyelim, görelim. Bakın, Azrail'i gören genç, canını almak için gelen Azrail'i gören genç kovmaya çalışıyor ama gidiyor mu?
Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah. Wallahu Akbar.
Şu an izlediğiniz gibi değerli kardeşlerim videoda, o izlediği videoda bakın Azrail'i kovmaya çalışıyor ama gitmiyor. Son anda gelmiş. Bu beden, bu can bu bedene emanettir. Kullu nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Ayetinin tam tecelli anı. Acaba hazırlıklı mıyız ölüme, ahirete? Hep ölümden korkuyoruz deriz. Aslında insan ölümden asla korkmaz. Ölümden sonraki başımıza gelecek olan, gelmesini düşündüğümüz o azap, cehennem, asıl korkumuz bu. Bir insan düşünün, en çok kimi seviyorsun? Allah'ı, Resulullah'ı. İnsan en çok sevdiğine öldükten sonra kavuşacak. Kavuşacağı zaman ya da kavuşmak için gittiği yolculuğa çıkma anından korkar mı? Eğer biz yüzde yüz bilsek ki cennete gideceğiz, kim korkar ölümden? Ölüm bizden korksun. Ama bizim korkumuz değerli kardeşlerim, bizim korkumuz ölmek değil, ölümden sonraki çekeceğimiz azap. Ölmeden önce ahiret için hazırlandığımız takdirde ölüm bizden korksun, biz ölümden değil.